Ramazan'da eski bir gelenek canlandırıldı. İstanbul'da bir zamanların ünlü Marmara Kıraathanesi canlandırıldı. Bakanları iftar sofrasında buluşturdu.
Tabelada Marmara Kıraathanesi yazıyor. Çünkü Türk fikir hayatının önemli mekanlarından Beyazıt'taki efsanevi Marmara Kıraathanesi canlandırılıyor. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış, RTÜK Başkanı Davut Dursun ve bir grup gazeteciyle birlikte dün akşam oradaydı. Önce iftar yapıldı, sonra fasıl başladı. Grubun udisi de Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta'ydı. Solistlerden biri Umut Akyürek'ti. Küçük kızı da yanındaydı. Bakan Atalay dayanamadı, şarkılara eşlik etti. Hatta bir ara Sami Aksu'yu kıramadı, Egemen Bağış'la birlikte bir şarkı söyledi. Basın İlan Kurumu'nun basın bayramı nedeniyle organize ettiği gecenin konuklarından biri de gazeteci yazar Fehmi Koru'ydu. Üstelik de Koru'nun doğum günüydü. O coşkuyla kimi zaman oturduğu yerden,
Söyleyemem, sor güzel ne olur.
kimi zaman da sahneye çıkıp şarkı söyledi.
Kimi billur bakışından söz eder.
Gecenin bir başka solisti on ayrı dilde şarkı söyleyebilen Züleyha'ydı. Züleyha zaman zaman Kürtçe şarkılar da seslendirdi.
Çünkü o şehit haberleri geldiği zaman bütün anneler aynı ağlıyor. Ağıtın dili yok, ağlamanın dili yok. Kürtçe ağlama sesiyle Türkçe ağlama sesi arasında bir fark olmadığı gibi Lazca ağlama sesiyle Ermenice ağlama sesi arasında bir fark yok.
Gecenin sebebi basın bayramı olunca Beşir Atalay'ın konuşması da basın özgürlüğü üzerine oldu. Atalay basın ve fikir özgürlüğü için yeni yargı paketleri çıkarttıklarını anlattı.
İnşallah ülkemiz e, basın manasında düşünceyi açıklama, ifade özgürlüğü anlamında hep daha iyilere gidecektir. E, dileğimiz odur. E, biz o kararlılık içindeyiz.
O bu konuşmayı yaparken Gazeteciler Cemiyeti'nde basın özgürlüğü ödülleri veriliyordu. Seçici kurul kişi dalında Ferai Tınçı ödüle değer buldu. Tutuklu gazeteciler adına düzenlenen ödüllerse Bedri Adanır ve Zeynep Kuray'a verildi. Ancak her ikisi de cezaevinde oldukları için ödüllerini kardeşleri aldı. Kurum dalındaki ödülün sahibi de Türkiye Yayıncılar Birliği oldu.